Yaramazsın, yaramazsın, yaramazsın. Aferin, aferin, gel. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. E bugün çok güzel bir gün, çok mutluyum. Sizlere de çok güzel bir haberim var arkadaşlar. E biliyorsunuz uzun zamandır videolarda da bazen bahsediyorum. E çok güzel bir saf bir kangal var, onun peşindeyiz. Bayağı uğraştık, bayağı çabaladık ama emeklerimiz sonuç verdi. Yani emin olun arkadaşlar, Derman'dan sonra ilk defa bu kadar heyecanlıyım. Derman benim için çok farklı bir köpekti. Gel, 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 bak hele bak. Gel. Bunlara bak, bunlara bak. Yani son zamanlarda bulduğumuz, gördüğümüz en iyi kangallar örneğinden biriydi Derman. Gel lan gel. Ne oldu lan? Sanırım kedi gördüler. Yani emin olun bu köpek de onu aratmayacak. Muhteşem bir saf kangal. Zaten gerekli açıklamaları yanında yapacağım köpeğin. Gördüğünüz zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Nasıl bir köpek olduğunu, nasıl bir isim yaptığını size anlatacağım. Şimdi onun yanına geçelim arkadaşlar. Oradan devam edelim. Aferin hocam. Evet arkadaşlar, size bahsettiğim efsane kangal. Müthiş bir geçmişi var bunun. Yani duyduklarınıza inanamayacaksınız. Ben uzun zamandır bu köpeğin peşindeyim. Hatta bazı videolarımda söylüyordum. Bilmiyorum, eski izleyicilerim bilir. Çok güzel bir damızlık kangal getireceğim diye. E, bugüne nasip oldu. Ben bunun uzun zamandır peşindeyim ama bir türlü e, nasip olmadı. İnanın ki çok zor oldu. Araya çok arkadaş, çok tanıdıklar koydum. Yani bu köpeği alabilmek için çok uğraştım. E, sağ olsun abimize de buradan selam olsun. Bizi kırmadı. En sonunda alabildik. E, emin olun bunun hakkında duyduklarınızda çok şaşıracaksınız. Hatta ben orada köpeğin sahibiyle de bir video yapmak istedim. Onun anlatmasını istedim. E, durumu müsait değildi. Misafirler vardı. Bir de açıkçası kameraya da çok çıkmak istemedi. E, ben anlatayım sen anlatırsın dedi. Yani anlatıldı, anlattıkları çok fazla. Yani inanın ki zaman yetmez buna. Yani ileride yine anlatırız. Çok muhteşem bir kurtçu arkadaşlar. Bunu Sivas Kangal'dan iki bin on yılında getirmiş. iki bin on yılında da asker arkadaşı ona hediye etmiş. Bir erkek bir dişi. E, o zamanlar bile e, koyunları hayvancılıkla uğraştıkları için koyunlarına sürekli kurtlar giriyormuş. E, arkadaş da hediye etmiş bunu. Bir dişi bir erkek. Ama maalesef arkadaşlar dişi kaybolmuş. Bu köpeğimizin ismi de Avcı arkadaşlar. İsmini de yani gerçekten kazanmış. dört beş aylıkken yabani hayvan kovalamaya başlamışlar. Tabi yanında iki tane de ekeyitler varmış. Yaşlı itleri. Tabi onlar ölmüş. Oğlum. Şişerim oğlum. Ee, bu sürekli tavşan, tilki, keklik öyle şeyleri çok kovalıyormuş kardeşiyle beraber. O yüzden bunun adını Avcı koymuşlar. İsmi öyle Avcı kalmış. Gerçekten de e, müthiş bir avcı olmuş. E, çok kurt boğmuş arkadaşlar. Yani gözle gördükleri, abi, abimizin anlatmasına göre gözle gördükleri altı tane kurdu boğmuşlar. E, diğer kız kardeşiyle beraber. İlk kurdunu on on bir aylıkken ilk kurdu boğmuşlar arkadaşlar. Ama e, yanlarında iki tane de ekeyit varmış. Onlarla beraber dört köpek birden boğmuşlar.
E, ondan sonra da zaten diyor alıştı. Kurdu gördüğü zaman ilk yetiştir yetişmez e, göğüs vuruyormuş. Göğüs vurduktan sonra direkt gırtlağa çöküyormuş. Ondan sonra öbür köpekler ölünce arkadaşlar dişisiyle beraber iki üç tane daha boğduklarını görmüş. E, dişi de kaybolmuş. Yani muhtemelen çalındı diyor. Tabii o da gözüyle görmemiş ama birdenbire köpek kaybolmuş. Ondan sonra da bir iki tane daha, yani toplam saydığı gözle gördüğü altı tane kurt boğmuş. E, bir de o civar köyde komşuları herkes de anlatıyordu bu köpeği. E, yani gerçekten e, bu köpek o köye gittikten sonra hiç kurt görmemişler. Yani görmüşler ama uzaklarda hiç koyuna kurt vermemişler bunun sayesinde, avcı sayesinde. Zaten şöyle biraz yakına gel. Yüzündeki yaralara, izlere bakarsanız arkadaşlar. Yani bu izler hep kurtla, domuzla, ayıyla mücadelelerinden almış bu yaraları. Şuna bakın arkadaşlar. Yani kafa yapısı, göğüs yapısı, döş yapısı muhteşem bir köpek arkadaşlar. Yani fizik olarak e, kusursuz bir kangal. Yani bilmiyorum buna e, sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bir kusur bulabilene aşk olsun. Yani tam istediğim eski soy kangallardan arkadaşlar. Müthiş bir köpek. E, şöyle bir durum var. E, Derman mesela biliyorsunuz çöplükten bulmuştuk. O da tarihi bir eser kangaldı. Yani muhteşem bir kangaldı. Hala da onu unutamıyoruz. Onun soyunu üretmeyi ama özellikle saf kangal dişilerden üretmeyi çok istedim. Elimdeki dişilerle de eşleştirdim. Yavrularını da aldım. Bunun için de memnunum. Çünkü e, köpek yaşlı bir köpekti sonuçta. Ne olur ne olmaz diye elimdeki dişilerden aldım. Gel, gel abi, gel. Gel abi. Acı. E şimdi e, onun soyunu üretemedik. Ama inşallah bunun soyunu devam ettireceğiz. Bunun yani bu böyle bir değerli bir kangalın soyunu devam ettirmek için benim için gurur verici bir şey. İnşallah bu değeri kazandıracağım. Bunun yavrularını üretebileceğiz. E bu köpek de yaşlı arkadaşlar. iki bin onda dediğim gibi gelmiş. Geldiğinde iki üç aylıkmış. Şu anda on iki, on bir, on iki yaşlarında. Ama daha dinç bir köpek. Yani dişleri falan da biraz kırılmış tabii ama şöyle bakın arkadaşlar. Yani dişleri çok kalınmış, çok büyükmüş ama kırılmış. E, ama iş görür. Yani dinç de hayvan. Yani böyle çökük değil. Gel bak, gel bak, gel, gel. Aferin oğlum. Aslanım. Aferin. Bakın arkadaşlar arka basarları, kalçalarının genişliği, ayak yapısı, fiziği her şeyle mükemmel bir kangal. Tam tavşan ayak. Gel, gel, gel. Bakın arkadaşlar. Ön parmakları diğer parmaklarından daha uzun. Kafa yapısı, gözler çekik, alın çıkıntısı yok. Kalınlığı, göğüs yapısı, genişliği. Hele ki özellikle arka basarları çok hoşuma gitti arkadaşlar. E tabi biraz bakımsız. Yani bir hafta on gün sonra bunu tanıyamayacaksınız. Buna e, iç parazit, dış parazit bütün iğnelerini, ilaçlarını yapacağız. E, kilo da aldıracağız. Şu anda tüyü bile bozuk ama e, dediğim gibi çok iyi bakamamışlar. Yani şöyle yağ, ekmek, o tür şeyler sürekli yediği için, e, yaşlı da hayvan olduğu için çok gelişememiş. Yani zayıflamış. E, bir de tüy döneminde bakın arkadaşlar. Tüy döneminde. E, bunu tabii ki parazitlerini, ilaçlarını yaptıktan sonra e, muhteşem olacak. Yani kalınlığı falan her şeyle. Yapam, yapam, yapam. Şişt, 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 şişt. Oğlum.
Aferin oğlum. Aslan oğlum benim. Aslan oğlum benim. Aslan. Yani çok beğendim arkadaşlar. Yani emin olun ismini çok duymuştum. Ama böyle bu kadar tarihi eser bir köpek çıkacağını hiç düşünmüyordum. Çok da peşine düşmüştüm ama emin olun bu kadarını beklemiyordum. Yani dermandan sonra gördüğüm en saf kangallardan biri. Tabi dermanın yeri başkaydı. Bunun yeri başka olacak. Ama dermandan sonra gördüğüm müthiş bir kangal arkadaşlar. Aferin benim aslanım. Aferin. Çok da akıllı, uysal bir hayvan. Sadece tehlike sezdiği zaman ve akşamları yabancı biri geldiği zaman adama saldırıyormuş. Onun haricinde bir tehlike falan görmediği sürece hiçbir sorunu yok arkadaşlar. Bakın ben yeni getirdim halde bayağı alıştı bana. Çok da sevimli bir kerata. Çok da cesur arkadaşlar. Buradaki köpekleri gördü. Hemen hırlayıp e, saldırmaya çalıştı. Tabii bırakmadık. Evet, zaten ileride birkaç gün sonra e, diğer köpeklerimle de karşılaştıracağız. Cesaretini, e, koyunda neler yaptığını, zaten koyun içinde büyümüş. Getirdiğim yerde de koyun içindeydi. Bizim sürülerimizde de daha gezlerine gideriz. Diğer köpeklerimle tanıştırırız. Orada da cesaretini falan ölçeriz. Ama emin olun çok cesur. Bu sizi çok şaşırtacak. Çünkü ben gördüm. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir bunu. Aferin oğlum, aferin oğlum. İsmi gibi gerçekten bir avcı arkadaşlar. Yani tarihi eser, zor bulunan nadir kangallardan, yani yaşayan bir efsane resmen. Değil mi lan? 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 Avcı avcı. İsminin hakkını vermiş. Herkes de bunu anlatıyor. Zaten bunu aldığım köydeki civar köylerdeki herkes de biliyor. Sadece aldığım köydekiler değil. Diğerleri de çok iyi biliyor. Müthiş bir avcıymış. Dağlarda, tepelerde hiç köye gelmezmiş. Yani sadece acıktığı zaman gelir yer, ondan sonra köyün tepelerindeymiş. Ayıyla falan boğuştuğunu da anlattı. E şimdi birkaç gün sonra müsait bir zamanda tekrar abimizin yanına gideceğim arkadaşlar. Daha detaylı bilgi alacağım. İnşallah onu da e, konuşturabiliriz. O anlatırsa daha farklı olur. Yani bana anlattı. Resmen böyle tüylerim diken diken oldu. Çocukluğuma gittim. Bizim eskideki o köpeklerimiz aklıma geldi. Dediğim yani tamam kangalın eski soyu şeyi yoktur diye diyoruz ama benim eski soydan ziyade yani bizim eskide yetiştirdiğimiz, baktığımız köpekler arkadaşlar. Onlar çok farklı köpeklerdi. Çok da irilerdi. E, bu da tahminim seksen iki seksen üç santim civarı var. Ama yaşlı, çökmüş. Belki de yani seksen dört seksen beş de olabilir. Gençliğini bilmiyorum, görmedik. Ama şu anda tahminim seksen bir seksen iki santim civarları. Ama tabii biraz çökmüş. Ama daha dinç. E bunu da sürüde mürüde göreceğiz. Daha gezileri yapacağız. Bundan sonra sürekli bizimle. O abimize de buradan çok teşekkür ederim. Bizi kırmadı. E, tabii ona da yavru sözünü verdik. Çok güzel dişilerden, saf kangallardan bir erkek bir dişi yavru da abimize vereceğiz. E, sürüdeki görevini tamamladı. Yani biz ikna etmek için çok uğraştık arkadaşlar. Vermek istemedi. Onun da iki üç tane köpeği var ama bunun yeri bir başka onda. Ama e, biz abiyi bir şekilde ikna ettik. Yani iyi bakacağıma da emin oldu. Köpeklerimi de gördü. Güzel yavru alıp üreteceğime de emin oldu. O yüzden ikna oldu. E, bir erkek bir dişini de ona dediğim gibi hediye edeceğiz. O nasıl bize bunu layık gördü, hediye ettiyse biz de ona yavrulardan hediye edeceğiz.
Yani emin olun bunun tedavilerini, bakımını e, biraz daha yaptıktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Gerçekten çok kasalı, çok kemikli, çok iri bir hayvan. Ama şu an zayıf olduğu için böyle çok da dik bir köpek. Gel bak. Bakın mesela arkadaşlar, gel. Avcı. Şöyle karşıdan al biraz da. Çok cesur bir köpek arkadaşlar, emin olun buna. E, diğer köpeklerimle dediğim gibi karşılaştığımız zaman zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çok sevdim yani. Mükemmel bir köpek. Emin olun bu kadarını beklemiyordum. Çok şaşırdım. Yani böyle bir tarihi eser bulacağıma çok inanmıyordum açıkçası. Hele ki dermandan sonra böyle bir köpeği bulmak benim için bir mucize gibi bir şey oldu arkadaşlar. O yüzden çok mutluyum. Biraz da heyecanlıyım. Konuşmalarımda bir yanlış olduysa kusura bakmayın arkadaşlar. Hadi, hadi bir şey. Yani böyle bir köpeği görüp de heyecanlanmamak da elde değil arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Yani her şeyle orijinal bir kangal arkadaşlar. Hadi bir şey. Hırlaması böyle e, çok kalın bir sesi var arkadaşlar. Hırlamasından da belli. Dün akşam da e, gittiğim zaman gördüm. Havlaması sesi çok çok. Bunu da hep beraber göreceğiz zaten. İnşallah çok yakın zamanda kilo aldırır, toparlatırız. Aferin. Aferin oğlum. Umarım siz de çok beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bundan sonra sık sık avcıyla videolarımız gelecek. Avcıyı daha yakından tanıyacağız. Dediğim gibi dağ gezilerinde. Ne oldu? Ne oldu? Şşt! Şunun hırlamasına, kükremesine bakar mısınız arkadaşlar? Aferin oğlum. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Avcı bundan sonra bizimle soyunu, yavrularını inşallah üretip değerlerini kazandıracağız. Böyle bir kangalı kazandıracağız ülkemize. Hadi bir şey. Hadi bir şey. Aş, aferin oğlum. Aferin. Aferin oğlum. Şşt, aslanım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Hadi bir şey, hadi bir şey. Hadi gel. Gel oğlum.